Merak ettim şu katil Sevim, ne oldu acaba?
Aman Allah korusun, bir şey yoktur inşallah.
Beş araba birbirine girmiş. Çok zor yaşaması.
Ay ağzına hayırı aç Cemil.
Geldiler Sevim, dur bakalım şunlara.
Cemil yürü, ne varmış bakacak? Geldilerse geldiler.
Hı.
Özgür senin gelmene gerek yok. Ver ben çıkarım.
Olur mu sevgilim? Bırak.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerede kaldınız merak ettiler sizi.
Geldik işte Cemil amca. Ne varmış merak edecek?
Duymadınız mı ne kazalar olmuş kızım? Katil de ölmüş Sapanca'da.
Aa, ölmüş mü?
Yaralı herhalde, yaralı. Baban almaya gitti.
İnsan bir telefon etmez mi? Annen evde bekliyor. Odaya kapatacakmış seni.
Cemil yürü yeter.
Ne diyor bu?
Sarhoş o. Her dakika sarhoş. Ne dediğinin farkında değil.
Konuşurum ben annene, yumuşatırım, merak etme.
Ha! Geldiniz mi evladım?
Geldik Sabri Bey amca.
Oh neyse, sağ salim geldiniz ya. Zaman kötü evladım malum. İnsanın aklına da bin türlü şey geliyor. Kaçırırlar, bağlarlar elini kolunu, tecavüzü mecavüz ederler Allah göstermesin. Olanları duydunuz herhalde.
Duyduk.
Gülsüm Hanım.
Efendim.
Size soruyorum, duymuyor musunuz?
Duydum canım. Efendim diyorum ben de.
Katil yatıyor mu?
Herhalde.
Kanama falan.
Haberim yok.
Hayret. Nasıl sağ çıkmış o arabadan?
Adam ölmedi diye karalar bağladı gözü kör olasıcalar.
Daha erken. Gideceğim ziyaretine. Bir de kazayı ondan dinleyelim bakalım.
İyi günler.
İyi günler. Haber var mı haydutlardan?
Yok daha bir şey. Kızı okula yollayayım çıkacağım. Çay falan yapmak lazım.
Uğrayacağım ben de. Ölümden döndü haydut. Kim bilir kaç kilometre yapıyordu arabayla kadına gösteriş olsun diye.
Yapmıştır vallahi, günahı boynuna.
Cafer Bey!
Buyurun, iyi günler.
Bize de var mı bir şeyler?
Ne şeyi Cemil abi? Oo, işimiz var. Ekmek saati.
Patlayasıca. Bu saatte bira peşinde baykuş.
Hadi kızım, öğretmenini iyi dinle, şikayet istemem ha.
Aman ha, dokuz gündür tembelleştin zaten. Devamlı tatil. Buyurun.
Hakikaten tatilden fenalık geldi. Senenin yarısı tatil nerede?
Sabri Bey!
Ha, çıktı baykuş. Buyurun efendim.
Nerede kaldı bu Cafer?
Onu da benden soruyor ayyaş herif. Bilmiyorum efendim. Ben de sizin gibi bekliyorum görüyorsunuz.
Başladı bu yine kaytarmaya. Tutmak lazım bir zabıt.
Allah kahretsin sizi. Yıllardır dilimizde tüy bitti be.
Oh.
Hah işte geliyor.
Buyurun.
Yürü be yürü. Herkes seni bekliyor. Neredesin? Saat sekize geliyor.
Sabri Bey'le yeni konuştuk. Tutacak zaptı. Yine başladık kaytarmalara.
Anam. Markette biraz aile meselelerimizi konuştuk da efendim.
Zamanı mı aile meselelerini konuşmanın? Oturun akşam konuşun. Ne oldu boynuna?
Kayınbabamla biraz tartıştık da efendim. Bastonla vurdu.
Oh iyi olmuş. Ver şunları ver.
Buyurun. Gül gitti mi?
Gitti. Seni mi bekleyecek? Okula yetişecek çocuk.
Anam. Beslenmesini de veremedik. Oh.
Sallama hadi sallama. Dikişleri götüreceğiz.
Geliyoruz efendim. Elli tane elimiz yok.
Sus! Sen fazla dillendin. Dikkat et apartman sakinleriyle bundan sonra konuşmalarına.
Baş üstüne.
Arabalı birini bul bana.
Oh iyi be. Tut bir taksi git.
Duydun mu?
Duyduk. Ha, katil gidiyor.
Gidiyor ha. İyileşti Allah'ın cezası haydut.
Katil olmaz. Yüküm var. Daha rahat bir araba yok mu? Şükrü Bey falan.
Oh baykuş. Bedava arabayı buldu, konforlusunu arıyor.
Sen de gidiyorsun şimdi, uğraştırmasın bu Ayşe'yi.
Olmaz bir şey. Ben hemen döneceğim.
İyi günler.
İyi günler Gül. Nasılsın?
Allah'a şükür, nasıl olalım?
Aa, guten Tag Maşık. Du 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 Şilavina.
Kışa da öğrettiniz Almancayı hanım.
Öğrendi vallahi sayenizde. Ayşe Hanım nasıl? Görüşemiyoruz pek son günlerde.
Aa, iyi iyi. Evde oturuyorlar Halis'le.
Selam söyleyin.
Aha.
Sağ ol, söyleriz. Hadi iyi günler kızım.
İyi günler.
İyi günler.
Buyurun. Ha, geldiniz mi Gül?
Geldik. Sen neredesin?
Baban sırtıma bir baston indirdi.
Aa, niye?
Anlatırım sonra. Yarım saat kendime gelemedim. Nefesim kesildi.
Aa, bu ne canım? O da çok insafsız.
Berbat berbat. Sultan Hanım'a bozulmuş. Yardım et Gül. Gel gel. Otur şöyle Cemil abi.
Çok bekleyecek miyiz?
Belli olmaz. Bakarsın iniverir bir arabalı. Ah. Baban salonda kanepenin üstünde yatıyormuş geceleri Gül. Almıyormuş Sultan Hanım odaya.
Müstahaktır. Sevim abla nasıl oldu?
Daha iyi ama izin vermiyorum bir süre daha dışarı çıkmasına. Dikişleri ben götürüyorum bak.
Allah razı olsun.
Cafer.
Buyurun.
Orada mısın? Kim geldi?
Kimse yok, benim ben.
Hah, siz misiniz Cemil Bey? Hırsız dadanmış apartmanlara son günlerde.
Anam, hırsız mı?
Hırsız ya. Çalıyorlarmış zilleri. Nereye boş bulurlarsa giriyorlarmış. Satıcı gibi, birine gelmiş gibi.
Gelsin. Beynini delerim. Benim adım Cemil.
Ayrılmayın buralardan sakın. Gözünüz kapıda olsun, duydunuz mu?
Size söylüyor adam.
Duyduk duyduk.
Duyduk efendim. Nereye gideceğiz? Buradayız.
yirmi üç Nisan hazırlığı mı?
Hmm, tören yapacaklar. Şiir de ezberledi.
Ben de ezberledim amca.
Aferin.
Gülsüm Hanım.
Hah, çıktı baykuş.
Efendim Cemil Bey.
Sevim hasta yatıyor.
Geçmiş olsun.
Nesi varmış?
Grip grip. Muayenehanede hap map bir şeyler var mı?
Bakarım okuldan dönüşte olacak.
Hı, beleşçi. Alsana gidip eczaneden.
yirmi üç Nisan provasına mı gidiyorsunuz?
Evet.
Şeyi okusun. Hmm, nasıldı? Ha, bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan.
Tövbe yarabbi. Sana ne be adam? Çocuk ezberlemiş. Yürü hadi yürü. Herkes seni bekliyor, sallanma.
Buyurun, iyi günler. Kalacak mısın okulda Gül?
Kalayım biraz Banu'yla. Belki öğretmeniyle de görüşürüm.
Hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin.
Haydutlardan haber var mı? Nasıllar?
Bak ne soruyor. İkisi de taş gibi maşallah. Evde dinleniyorlar.
Ölümlerini bekliyor kitapsız domuz.
Bize bir şey olsa kılını kıpırdatmazsın. Ta Sapancalara kadar koştun katil için.
Allah göstermesin. Size de koşarız efendim. Ne demek?
Ha, hadi bırak bırak menfaat dünyası.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar. Hadi gel bizimle Ayşe Hanım. Okula gidiyoruz. Konuşuruz biraz.
Geldim.
O köpek de senin başına kaldı, çişi kakası.
Benim bir şikayetim yok amca. Banu da mı okula gidiyor?
Yok canım, heves etti işte öyle. Biraz provaya bakıp döneceğiz.
Buyurun.
Ayşe yenge!
Efendim Halis.
Yarım saati geçirme.
Olur.
Duydun mu?
Duydum.
Yorulmasın hayvan. Ciğerlerinden falan üşütür.
Şunları evde söylesene oğlum, ne bağırıyorsun öyle sabah sabah?
Ayıp oluyor tertip.
Haklısın Sabri Bey amcacığım. Özür dilerim. Uyuyor mu teyzem yorganına sarılmış öyle mışıl mışıl?
Uyuyor, sana ne? Nasıl uyursa uyur.
Ondan değil amcacığım. Uyusun uyusun. Hayır, yorgan üstünden düşmüşse bir yeri açıkta falan kalır. Üşütür.
Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Hurda, bakır, demir, eskiden alırım eskici.
Anam.
Sağ ol Hüseyin abi, yoruldun. Banu teşekkür et sen de kızım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil canım. Ama şuradan şurası ne olacak?
Kızım, el arabasıyla mı geldin sen bayrağını sallaya sallaya? Sağ ol Hüseyin, nasılsın?
Fena değil, çalışıyoruz. Sen nasılsın?
Eh, idare ediyoruz. Koş oraya, koş buraya.
Gülsüm Hanım, senden bir şey istedik.
Getireceğim Cemil abi, unutmadım. Görüyorsun şimdi geldik.
Patladı, patladı.
Dereceyle getir, ateşi var.
Olur.
Hadi size kolay gelsin.
Hadi sana da.
Hurda, bakır, demir, eskiden alırım eskici.
Pis yengeç. Bir canımızı sıktı ki şimdi ikimizin de.
Niye, ne yaptı?
Ne yapacak aman? Ukala ukala konuşuyor. Yüz buldu tabii babamdan. Ayşe Hanım'a da koca bulmuş.
Ne? Bak pez. Tövbe.
Cemil. Cemil nereye gittin yine?
Beni mi çağırdın Sevim?
Of. Bağırtmasana beni Cemil. Zaten boğazım ağrıyor. Nereye kayboldun yine?
Buradayım Sevim, Gülsüm'e baktım. O da iki tane hap getirecek. Sabahtan beri gelemedi. Ateşin var senin.
Var. Kalkmam lazım. Beni bekliyor bütün iş.
Beklesin Sevim, yatacaksın. Ben yaparım her işi. Ne yaparız sen kötüleşirsen? Allah korusun.
Aa, onu sen düşün işte. Bir yatar kalırsam.
Allah göstermesin Sevim. Biteriz vallahi, kururuz. Şu makine bir durursa ne elektrik paramızı ödeyebiliriz ne de...
Ha, söyle söyle.
Ne de biramızı içebiliriz.
Ah Cemil, ah! Ölüp gideceğim senin aklın birada.
Allah göstermesin Sevim, ne birası?
Ay. Çek çek istemez.
Hah geldi. Nerede kaldın Gülsüm Hanım?
Kusura bakmayın vallahi anca toparlandım. Yeşim'in de yirmi üç Nisan provaları vardı. Bıktım vallahi. Milli kıyafet yaptırmışlar, on milyon istiyorlar okuldan.
Hadi gel, Sevim'in ateşi çıktı.
Geçmiş olsun Sevim abla, ne oldu sana böyle?
Ah sorma. Terledim herhalde. Ceryanda kaldım. Kaptık şifayı. Ah.
Pek fazla değil gibi ama bir ölçelim.
Ah, aferin sana Begül. Yarı doktor oldun sen de.
İğne vurmayı da öğrendi Sevim. Katiller nasıl?
İyilermiş.
Onları bir ziyaret edeyim. Dünden beri görmedim, ayıp oldu.
Cemil otur oturduğun yerde. Canımı sıkma benim. Daha beter ateşim çıkacak. Ah!
Aman kıpırdama Sevim, derece oynuyor.
Adam deli midir nedir? Şurada hasta karısını bırakıp katillere ziyarete gidecekmiş. Tövbe tövbe. Ah.
Ay ne güzelmiş. Niye beğenmedin?
Bunların aklı markada şekerim. Etiket meraklısı bunlar. Donna Karan olacak, Pierre Cardin olacak.
O kadar para verilir mi kızım? Bak ne güzel oluyor üstüne.
Karışma sen lafa Cemil. Kadın kadına konuşuyoruz şurada.
Niye? Biz düşüncemizi söyleyemeyecek miyiz?
Dik dursana kızım, kamburunu çıkarma öyle.
Güzellik yarışmasına mı gidiyorsunuz o sakallıyla?
O sakallı benim erkek arkadaşım Cemil amca.
Cemil, sana lafa karışma demedim mi?
Karışırım. Benim adım Cemil. Sorduk, ne var bunda?
Tamam tamam kapat. Nişan falan düşünüyor musunuz yakında?
Aa yok şekerim, daha erken. O işlerin zamanı var.
Takın bir an önce bir halka. Zaman kötü. Aldatır kızı kaçar. Ben hiç beğenmedim o çocuğun gözünü.
O nasıl söz canım?
Kusura bakmayın şekerim. Bazen konuşur böyle abuk subuk.
Ben ne söyledim biliyorum Sevim. Aklım başımda.
Aa, darılırım vallahi. Buraya laf işitmeye mi geldik?
Cemil, çabuk bizi yalnız bırak.
Neyse şekerim neyse. Al şunu da bir yerine dik. Bitti mi prova?
Bitti bitti.
Neymiş bakayım o?
Etiket etiket. Soran olursa nereden diye Donna Karan'dan demek için.
Kızım sen yarışma izlemeye mi gidiyorsun? Yoksa çocuk senin soyu elbisenin etiketine mi bakacak?
Aa, neler söylüyorsun Cemil amca?
Çıkar kızım çıkar. Başka terzi mi yok? Aa, hakaret işitmeye mi geldik biz buraya?
Başka terzin varsa ona götürseydin Serpil Hanım sen de. Aa, o nasıl söz?
Sen de asıl kocanın ağzından çıkan laflara dikkat et. Çık kız çık.
Bizim niye bunlardan haberimiz yok?
Ne diyor?
Niye bundan haberi yokmuş baba?
İyi artık. Herkesin kapısını çalıp tek tek ilan edecektik.
Sinirlenme Davut, gidelim. Sarhoş adam konuşuyor işte. Vallahi rengin değişti, korkuyorum. Hadi gel.
Cinsel taciz mi? Cinsel taciz mi?
Tövbe.
Hadi Davut lütfen.
Hadi baba bırak şu sarhoşu.
Yahu bunlar insanı deli ederler be.
Aa.
Cevap ver. Size bir şey sorduk.
Hadi.
Ne oldu efendim, bir şey mi sinirlendiler yine?
Cinsel taciz mi diye sordum. Havalara bak şunlardaki.
Sanmam efendim. O işin gerisinde başka şeyler var. Kadın mutlaka bir ışık yaktı. Kapattılar eve, bakın kimseyle görüştürmüyorlar. Haber var mı Sedat Beylerden? Dün akşam hayduta hesap vermiş. Ne oldu acaba?
Aklanmış sahtekar, aklanmış. Bitirmişler hesabı. Araları çok iyi. Yemeğe gidiyorlarmış bu akşam hep beraber.
Tüh, Allah kahretsin ikisini de. Bu dünya böyle efendim. Attıkça kazığı daha itibarlı oluyor adam gözünde.
Boynuzlu şerefsiz. Kızın halini o dolandırıcıların oğluna pazarlıyor.
Yazıklar olsun.
Al birini vur ötekini efendim, ne olacak? Bunlarla aynı apartmanda yaşamaktan utanıyorum vallahi.
Görürsem iki çift lafım var o katile de.
Yüzlerine tükürmek lazım efendim ikisinin de yüzlerine.
Buyurun.
Oo efendim maşallah, işimi böyle erkenden.
İşe komşum. Eserimize saçlarını yaptıracak. Akşama hazırlık.
Oh ne güzel efendim, sefa ile. Akşam yine alem var herhalde.
Var komşum. Vatandaş neşesini bulacak biraderlerle.
Oh efendim lazım. İyi eğlenceler.
Kız Yavuz yürü. Sen de önüne gelene tekmil veriyorsun ha.
Terbiyeli olalım ablacığım. Komşumla konuşuyoruz burada. O önüne gelen mi?
Aman efendim yabancı mıyız, rica ederim. Hanımefendi oturamıyoruz yine son günlerde, ara verdik çalışmalara.
Kız baksana şu katile. Vakit mi var? Oradan oraya sürüklüyor beni.
Yürü ablacığım.
Yavuz Bey, o yanındaki adama söyle, benim karım birinci sınıf terzi, tamam mı?
Heh, tamam. Bu baykuş da çıktı, dinle şimdi. Kız sana yürüyelim demedik mi?
Ablacığım sarsma öyle. Canımı sıkma benim. Nasılsın sayın abim?
Duydun mu dediğimi? Söyle o yamağına. Benim karım etiket terzisi değil.
Ben kimsenin yanında yamak değilim Cemil Bey. Lafını bil de konuş, tamam mı? Çıkarım şimdi oraya tak.
Gel çık hadi. Dökeyim dişlerini.
Bunalım yaratmayalım sayın abim. Vatandaşın işi var.
Aman efendim aldırmayın siz onun lafına. Beyni sulanmış artık, ne dediğini biliyor mu?
Buyurun.
Allah Allah. Devamlı hakaret ediyor adam ya. Vallahi çıkacağım şimdi yukarıya tak. Sıkı vereceğim gırtlağını. Katil eder bu adam insanı ya.
Hı, tamam. Kız bu da başladı taktuklara.
Kes birader sen de. Olay yaratmayalım sabah sabah.
Aman efendim aman değmez.
Değmez efendim. Buyurun.
Cemil ne bağırıyorsun sen öyle?
Bazılarına hadlerini bildiriyorum Sevim.
Hı, çok ayıp. Gir içeri bakayım.
Melek yengemiz duruma el koydu neyse.
Ne meleği kız? Korkunç yenge o, korkunç.
Birinci sınıf terzi benim karım. Duydunuz mu? Birinci sınıf.
Cemil yeter. Herkes kime isterse ona diktirir elbisesini. Gir içeri.
Hmm.
Oh aman neyse.
O kadar. Tak buyurun hanımefendi.
Atla ablacığım.
Bindik kız. Tantana yapmayın. Taktuk ha.
Buyurun.
Bırak koçum o pislikleri.
Baş üstüne.
Köpek. Ayağının altını yalayacak utanmasa.
Eyvallah komşum.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Sabri Bey, ne oldu?
Bir şey yok efendim. Haydut gidiyor. Almış eseriyle sahtekar adamını da yanına.
Ee,
Allah'ın belası haydut. Gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Tüh! Ne istiyorsa o bidonlardan?
Kompleks efendim, kompleks. Güç gösterisi. Fiyaka yapıyor yanındaki çarpık bacaklıya.
Öyle vallahi. Ne güzel söylediniz. Olmaz ki canım bu böyle ya. Her gün taktuk vatandaşa.
Konuşma Niyazi, konuşma. Ayaklarına kapanıyordun az önce haydutun. Kaldır çabuk onları.
Baş üstüne.